Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber açık hava basıncı ile ilgili deney yapacağız. Gerekli malzemeler bir bardak su ve önlem için bir leğen ve bir peçetemiz. Peçeteyi bardağın üstüne koyduğumuzda yapıştığını göreceğiz. Bardağı ters çevirdiğimizde suyun dökülmediğini göreceğiz. Bunun sebebi yaptığımız deneyde su dolu bardağın ağzı kapatılıp ters çevirdiğimizde suyun dökülmemesi açık hava basıncının varlığını kanıtlar. Bu durumun sebebi kağıda alttan etki eden açık hava basıncının üst tarafından etki eden sıvı basıncının büyük olmasıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.